Bak Mine, sen benim çocuğumun annesisin. Ben senin kötülüğünü istemiyorum. Fakat son birkaç gündür deliye dönmüş gibisin. Senin karşında benim elim kolum bağlanıyor. Bambaşka birine dönüştün. Annem sana karşı biraz sert tedbirler almış olabilir belki ama...
Sen de sesini çıkarmıyorsun.
Evet çıkarmıyorum çünkü geçen gün Kiraz'ı kaybedebilirdik. Annemin bütün tedbirlerine karşı kim itiraz ediyor biliyor musun? Türkan. Bu sabah üstüne yürüdüğün, suçladığın Türkan. Senin için üzülüyor. Endişeleniyor.
Benim onun acımasına ihtiyacım yok.
Neyse. Annenle konuştum bugün.
Niye ki? Ne dedi?
Anlattım durumu, biraz gelecek. Selçuk'la da konuştum. Bir tane ev buldu iki sokak ileride. Oraya taşıyacağız sizi.
Ben bebeğimin seninle büyümesini istiyorum Somer.
Mine, iki sokak ileride olacağım. Balkondan bağırsan sesini duyarım. O kadar yakınınızdayım. Bak, böyle olmak zorunda. Lütfen. Benim kızıma sağlıklı babalık yapabilmemin tek yolu bu.
Görev gibi gidip geleceksin yanımıza yani, öyle mi?
Kızımı daha rahat seveceğim. Hem böyle aynı evin içerisinde patlamaya hazır bomba gibi yaşayamıyoruz Mine. Olmuyor. Bu kadar öfkenin, kırgınlığın içerisinde hiçbir sorunu çözemeyiz.
Tamam.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun.
İyi geceler.
Ee, sen beşik beşik diye tutturmamış mıydın? İşte al sana beşik.
Baya baya Kiraz'a çocuk odası alıyoruz.
Torunumun öyle koltuklarda yatmasına gönlüm razı olmadı.
Senden bir beşiği esirgeyenler çocuk odası mı yaptıracaklar? Ne aptal.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.